Çok özür dilerim. Affet beni ne olur. Biliyorum şimdi içinden diyorsun bu kaçıncı özür diye ama... İnan bana bu son. Son bir şans daha ver bana lütfen.
Başka seçeneğin var mı?
Pişman olmayacaksın. Söz veririm. Seni ne kadar sevdiğimi biliyorsun değil mi? Hadi gel kalk bir yere gidelim bugün. Baş başa. Sadece sen ve ben. Unutalım bütün olanları.
Baş başa mı?
Baş başa.
Adem dibimizde. Şoför ve koruma ordusu peşimizde. Bu mu baş başa?
Onlar olmadan bu sınırlardan çıkamayız biliyorsun.
Ama o zaman gerek yok, istemiyorum. Hapishanemizi yanımızda taşıdığımız sürece gerek yok.
Aşkım yapma böyle ama unutuyorsun tehditleri.
Bu mektupları gönderen her kimse amacına ulaştı. Korku içinde yaşıyoruz işte.
Daha kimse amacına ulaşmadı.
Nereden biliyorsun? Belki de amacı tam buydu. İstediği gibi yaşıyoruz.
Sen niye takıyorsun ki bu korumaları bu kadar kafana? Görme onları. Unut gitsin.
Anlamıyorsun, boş ver. Bunca adamın gözü üzerimdeyken ben nasıl rahat edeceğim?
Gerçekten sıkıldım. Bu evden çıkmak istemiyorum. Odadan çıkmak istemiyorum.
Tamam. Senin istediğin gibi olsun. Baş başa gidelim. Sadece biz.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Belki de ben büyütüyorumdur. Özgür başından beri söylüyor zaten. Bugün senin günün olsun. Sen nereye istersen oraya gidelim. Sen ne yapmak istersen onu yapalım. Sadece sen ve ben.
Bak ben daha fazla dayanamayacağım. Bugün bu iş bitecek. Planı değiştiriyoruz. Bak şimdi beni iyi dinle.
Ne yapıyorsun?
Ya saçmalama Adem ya. Nereden çıktı oğlum iş bırakmak? Ha? Bu kadar parayı başka hangi işten kazanacaksın?
Her şey para mı Bekir?
Ya tamam. Ya eyvallah. Her şey değil tabii de. Oğlum başka ne için çalışıyoruz zaten? Ha? Zevk için yapılır mı lan bu iş? Sen hayatını zevk için mi tehlikeye atıyorsun? Adem, bak bana bir tane geçerli sebep söyle, yakanı bırakayım kardeşim.
Patronlarımla Yıldız'ın barışmadı diyelim. Yeter mi?
Bak gözünü seveyim sakın ani karar verme. Tamam? Kızını düşün oğlum ya. Karını düşün. Timur Bey.
Timur Bey, müsaitseniz bir şey konuşmak istiyorum.
Yarın konuşalım Adem. Bugün iş yok. Karıma söz verdim.
Timur Bey, Suat'a izin vermişsiniz bugün.
Ben kullanacağım. Adem sen de izinlisin. Yasemin'i ben korurum bugün.
Ben çocukları ayarlayayım hemen. Bir araç sizi geriden takip etsin.
Lüzum yok Bekir. Bir gün olsun peşimizde ordu olmadan gezmek istiyoruz. Değil mi?
Bazen sana hak veriyorum ama kardeşim. İnsanın sabrını taşırıyorlar.
Bu insanları kendilerine rağmen koruyoruz.
Tehdit alan biziz sanki.
Efendim abi.
Adem, durumun nedir? Bugün uğrayabilir misin? Yanımda seninle tanışmak isteyen bir arkadaş var.
Müzik dinlemek ister misin?
Olur.
Sen seç. Bugün senin günün.
Evet. Bugün benim günüm. Ama şimdi kafanı şişirmeyeyim müzik seçimimle. Sen seç.
İtiraf edeyim, korkmadım değil. Teşekkürler.